Bismillahirrahmanirrahim. Burada bahsetmeyi unuttuğum bir bilgi daha var. Bir bölümü diğer bölüme bağlarken edatların yardıma geldiklerini görmekteyiz. Şimdi ilk ayet veca'u diye başlıyordu. Ve kâle diye bitiyordu. İlk dönüş ise felemma diye başlıyordu. Ve kâle diye bitiyordu. Görmektesiniz. Ve kâle ve kâle. İkinci gelişte ayet ve lemma dehalu diye başlıyor. Ves'elil diye bitiyordu ayet. İkinci dönüş kâle diye başlıyordu. Ya buneyye diye bitiyordu. Üçüncü geliş felemma diye başlıyordu. İzhabu diye bitiyordu. Üçüncü dönüş velemma diye başlıyordu. Kâle diye bitiyordu. Dördüncü geliş felemma diye başlayıp Rabbi diye bitiyordu. Yani bitiyor derken mesela üçüncü ayetin, yani son ayet Rabbi ayetiyle başlayıp öylece ayet, o ayet böyle bitiyor. Son ayet yani demek istiyorum. Vakale diye bitti. Vakale diye bitti. Kale diye bitti. Demek ki üç tane bölüm içerisinde kale kelimesi var. Vakale, vakale, kale. İlk geliş, ilk dönüş, üçüncü dönüş. Şimdi asıl meseleye gelelim. Şimdi ayet ve ca'u diye başlıyordu. Ve kale diye bitti. Burada lemma edatını ilk ve son ayet olarak lemma edatını görmüyoruz. İlk dönüş felemma diye başlar. Sonu lemma adetiyle bitmiyor. Şimdi felemmaya vurgu yapıyorum. Burada lemma edatı yok. Burada lemma edatı yok. Burada lemma edatı var. Sonunda lemma edatı yok demek istiyorum. Velemma diye başladı. Ayet lemma ile bitmiyor. İkinci dönüş lemma edatını görmüyoruz. İkinci dönüşte ne başlangıçta ne sonda lemma edatı yok. Üçüncü gelişte felemma diye başlar. Lemma edatı yok. Üçüncü dönüşte lemma edatı yine var. Sonda yok. Üçüncü gelişte felemma diye başlar. Sonu lemma, yani son ayette lemma edatını görmüyoruz. Yok. Ayet başlarını kastediyorum. Şimdi ikinci adıma geçtik.
İlk dönüş felemma diye başlar. Şimdi biz bağ kuracağız. İkinci gelişe geldik. İkinci geliş velemma diye başlar. Bakın felemma velemma. Biz burayı birbirine bağlayacağız. Burada yok. Burada var, burada var, burada yok. Burada var, burada var. Yani bunu böyle bağ yapacağız. Siz burayı okudunuz. Bu bölüme geldiniz. Bu bölümde felemma edatı vardı, okudunuz. Diğer bölüme geçerken diğer bölümün lemma ile başladığını, yani burada bağ var. Bu bağ size hatırlatacaktır. Onu diyorum. Felemma ve lemma. Bağ var. Burada bitiş ile başlangıç bağ var, lemma edatı açısından bağ var. Şimdi buradaki dönüşte, ikinci dönüşte yok. Dolayısıyla buradaki bağ nasıl olacak? İkinci dönüşte yok. Üçüncü gelişe geldiğimiz vakit üç tane başlık var. Her üç başlıkta da lemma edatları gelmiş. Şimdi bazıları felemma, bazıları velemma. Biz bunları nasıl hatırlayacağız? Bu da çok kolay. Bakın. Böyle kafanıza tutun. Biraz sonra diğerlerinden de bahsedeceğim. Bu yüzden ilkini okurken bu felemma mıydı, velemma mıydı diye şüpheye düşmemeniz için şöyle ilkin şu şekilde ezberleyeceksiniz. İlkin felemma ile başlar. Sonra velemma. Sonra felemma. Sonra velemma. Sonra felemma. Sırayla gidiyor. Yani çok basit. Felemma, velemma. Felemma, velemma. Felemma. Felemma ile başlayıp felemma ile bitti. Peki. Şimdi ilk gelişte velemma var. İlk dönüşte bunları, ilk ayetleri kastetmiyorum. Ayetin içerisinde bakın velemma, velemma. İkisi de velemma'dır. Şimdi buraya geldik. Velemma, velemma iki tane. Felemma, felemma iki tane. Bu da güzel bir kodlama.
Velemma, velemma, felemma, felemma. İki tane velemma ard arda geldikten sonra felemma, felemma diye ard arda iki tane felemma şeklinde geliyor. Lemma edatımız. Şimdi buraya baktığımızda lemma edatını görmüyoruz. İkinci dönüşte lemma edatı yok. Üçüncü geliş kısmına baktığımızda ilk ayet haricinde lemma edatını hiçbir şekilde görmüyoruz. Üçüncü dönüşe baktığımız zaman felemma var. Bunu da nasıl kafanızda kullanacaksınız? Bakın bu bölüme geldiğiniz vakit, üçüncü dönüş bölümüne geldiğiniz vakit ilkin felemma, velemma, felemma, velemma diye, felemma diye söylemiştim. Madem burada velemma diye geliyordu ve bu şekilde ezberlemiştiniz, o zaman siz artık bunun velemma olduğunu bilmektesiniz. O zaman velemma, felemma ikisi aynı değil. Buradan da bunu bu şekilde ezberleyebilirsiniz.